İstanbul.
İstanbul'da
İstanbul, Sul
İstanbul.
yaşıyorsunuz.
İstanbul Sultan Gazi.
Neresinde?
Sultan Gazi. Sultan Gazi.
Sultan Gazi'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Ben siz gelmeden kızınız Hatun'la alakalı bir takım bilgiler verdim. Eşiyle ayrılmış.
Evet.
Çocuklarıyla ilgili karı koca anlaşmışlar. Ee, çocukları babaya vermiş ve sizinle yaşıyordu.
Evet.
Evet.
Kızınız Hatun sizin yanınızdan mı kaçtı?
Evet.
Kaç yaşında Hatun?
otuz iki.
otuz iki. Beş aydır sizle beraber, pardon, ne kadardır sizle beraber?
yedi aydır bizle beraber idi. Beş aydır da yok kızım.
Yedi aydır sizle, beş aydır da yok. Yani iki ay kaldı.
Ee,
Nasıl kaçtı evden ya da nasıl ayrıldı?
Evden şey, hastaneye diye gidiyorum dedi. Ondan sonra biz sığınma evinden meşazı geldi. Ben anne sığınma evindeyim dedi.
Hı hı.
Yani meşazlarda sonra biz sığınma evinde diye biliyorduk. Dört ay, dört buçuk ay sığınma evinde biliyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra çıkan ayın, çıkan ayın yirmi ikisi, yirmi üçünde bir de çocuklara, çocuklar dedi ki anne WhatsApp'ta ablamın resmi var dedi.
Hı hı.
Bir o Kübra Bostancı'nın elinde dedi.
Şimdi önce sizin sizinle beraber yaşıyor değil mi? Anne
Evet.
Tabii. Bizimle beraber yaşıyor.
babasıyla, başka bir yerde değil.
Yok yok.
Yok yok başka bir, ne, bir yerde yaşamıyordu.
Değil. Sizin yanınıza sığın, önce hastaneye gidiyorum diyor, sonra ben sığınma evindeyim diyor.
Evet.
Niye sığınma evine gitti?
Evet.
Bir annem çocuklarıma, öbür gelinin çocuklarına bakıyor da benim çocuklarıma bakmıyor diye.
Kim bakmıyor?
Yani bakmıyor diye. Gelinin çocuklarına ben bakıyorum ya.
Heh.
Olaylardan yani gelin çocuklarına ben bakıyorum, onun çocuklarına ben bakmadım. Moralim bozuk, ben o çocuklarla beraber duramam dedi.
Hı hı.
Sen dedi yuvamı bozanın dedi, çocuklarına bakıyorsun dedi. Ben o çocuklarla birlik duramam seninle de, diyor Meşaz'da. Giderken bize öyle söylemedi.
Gelin, gelin, yani gelin, gelininiz sizin kızınız Hatun'un yuvasını bozdu.
Evet.
Ne, evet. Nasıl bozdu?
Damadına birlik olmuşlar, işte bozdular. Damadına ikisi.
Ha, Hatun'un kocasıyla sizin gelin arasında bir şeyler mi yaşanmış?
Evet.
Hmm. Ama siz gene de gelinin çocuklarına bakıyorsunuz.
Ben kendi gelinimin çocuklarına bakıyorum, onun çocuklarını da attım. Kara, akciğerime el salanın çocuklarına bakmam kızım dedim ona.
Hı hı.
Öyle deyince de sonra diyor ki sığınmayın da ben diyor, sen diyor çocuklarıma bakmadın. Ben annem, annemin yanından ondan kaçtım. Hincise de o Kübra Bostancı'nın yanında. Ben kızımın ölüsünü dirisini istiyorum kızım. Sonradan da arkasındayım kızım.
Yani aslında e, baktığınızda bir aile faciası gibi bir şey yaşanmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Gelinle onun kocası arasında. Ama siz hala onun çocuklarına bakmaya devam ediyorsunuz.
Ben gelinin çocuklarına bakıyorum.
Hı hı.
Yani oğlunuzun çocuklarınıza
Oğullarından dolayı.
Oğlanın çocuklarına bakıyorum.
bakıyorsunuz, kızınızın çocuklarına bakmıyorsunuz. İkisinin arasında ne fark var?
Onlar memlekete gittiler. E, memlekette yani ikamet ediyorlar.
Yok yok, bir ayıp varsa ayıp e, her iki tarafa da aittir ama çocuklarla ilgili değildir.
Biz çünkü bir de bizim yani <clears throat> içerlemiştir.
Biraz kızınız içerlemiş herhalde bu duruma.
Öyle de olabilir.
Yani erkeğin çocuklarına bakılıyor, kızın çocukları babaya veriliyor.
Çünkü adam öyle yaptığı için ben de bakmayacağım onun çocuğuna dedim.
Yani
Hmm. Ama bu çocuklar sizin evladınız.
Evimizde de oturuyordu, hem evimizde oturuyor hem bize bu ihanetliği yaptı diye ben de çocuklarını istemedim.
Peki siz kızınız e, evden hastaneye gidiyorum diyerek kadın sığınma evine gittikten sonra Uzun bir süre onu kadın sığınma evi, evinde olduğunu düşünüyordunuz.
Evet.
Peki kızınız neredeymiş? İzinlerine
Biz de öyle düşündük
Kızım,
nasıl, nerede
işte, biz
kızı,
rastladınız?
bilemedik, öyle zannettik. Biz orada duruyoruz zannettik.
Hı hı.
Ne bilelim biz.
kızımızı biz sığınma evinde sanıyorduk kızım.
Hı hı.
Devamlı mesajda ben sığınma evindeyim diyordu. Ablasıyla konuşuyordu, öbür ablasıyla konuşuyordu, sığınma evindeyim diyordu. Biz sığınma evinde diye güveniyorduk. Hala sosyal medyada resimleri çıkan adam.
Hı hı.
Biz öyle görüyorduk.
Sosyal medyada nasıl resimleri çıktı?
İşte böyle resimler çıktı.
Hı hı.
Açık resimleri çıkık. Daha orada açık resmi var. Öyle resimler çıkınca ondan Edirne'de ızgaranın başında resmi, resmi yok. Orada Edirne'de ızgaranın başında.
Hı hı.
Önde evi sattığı bir adam aradı benim adamı. Gazi Bey dedi, Hatun Hanım'dan dedi. Dairesi var üstünde.
Hı hı.
O, kocası işte o zaman anlaşmalı boşandığında.
Onu satın al.
Kocası ihanet sebebiyle ayrılınca kızınızın üzerine bir daire mi yaptı?
Evet. He, bir daire yaptı. O dairenin peşinde bu çeteler. Bu çeteler o dairenin başında. Bir zaman dedi ki buna ben daireyi alıyorum Hatun Hanım'ın elinden, üstünden dedi. Hatun Hanım satıyor daireyi dedi.
Hı hı. Şimdi siz bir takım isimler vermişsiniz. Kız evden ayrılırken evin tapusunu da almış.
Evet.
Evet.
Zaten ev ona ait bir şey.
Evet.
Ee, kızınız sonra sosyal medya hesaplarında, e, hesaplarında kızınızı görüyorsunuz. Yanında başka bir kadın daha var.
Başka bir kadın da var, başka adam da var.
İsmi hatırlıyor musunuz?
Kübra Bostancı.
Kübra Bostancı diye bir kadın var. Onun fotoğrafı.
Ama
Bir de diğer adam kim?
o, o Kübra Bostancı'nın kocası mı, sevgilisi mi onu bilmiyorum.
Yani Kübra'nın bir de sevgilisi var. Bu Kübra ile bunun sevgilisi ya da kocası olan kişi senin kızının e, evinin e, tapusunun peşinde. Bunlar sana çete mi dedi?
Evet. Onlar çete, çete gibi bir şey. Yani adama aynen öyle, çete yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki kızınız aslında normalde kapalı bir biriydi ama evden ayrıldıktan sonra tercihini e, açılmaktan yana kullanmış.
Evet. Aynı böyleydi benim kızım, aynı benim gibiydi.
Hı hı.
Benim kızımı o kadın açmış, saçmış. Ben o kadından davacıyım. Öyle neden de arkasındayım kuzum.
Peki bu beş ay boyunca kızınız Hatun size hiç ulaştı mı Gazi
Hiç
Hiç
amca?
dönmedi.
ulaşamadık, hiç.
Niye desem bak.
Telefonlar kapalı. Hiç çocuklar arar.
Millete de verdim, ben tanıdıklarıma da verdim. Şunu dedim, belki yanlışlığına senzi arar, arar dedim.
Hı hı.
Devamlı o kadın çıktı. Kuzum demiş. Ne, WhatsApp'ı demiş hatun kullanıyor. Telefonun hattını ben kullanıyorum. Telefonun hattı ayrısında, WhatsApp ayrısında mı olur?
Hı.
Kızımın telefonu da var biliyorum.
Hı hı.
Ama o kız eline düşürmüş benim kızımı. Kimseyle konuşturtmadı. Ne teyzesiyle, ne ablalarıyla, ne benim yeğenimin gelinleriyle.
Siz bir muhatap aradığınızda sizin karşınıza sadece Kübra çıkıyor.
Evet, aynen.
Kübra, da, Kübra çıkıyor. Sadece bize hiç konuşturtmadı bize. Beş ay boyunca konuşturtmadı. Devamlı o yazıyordu demek ki WhatsApp'tan ben sığınma evindeyim diye. Benim kızı yoldan çıkarmış. Ondan devamlı o yazıyordu WhatsApp'tan.
Kübra, Hatun nasıl bir insan? Kaç çocuğun var?
Yani altı çocuğum var.
Altı çocuğum var. Mesela burada demişsin ki benim çocukların arasında en safı da odur.
En, en sabı da odur. Doğru. Kim ne dese kanar, çabuk kanar.
Hmm.
Yani otuz iki yaşında da, on dokuz yaşında ya da on beş yaşındanın aklı kadar anca aklı. Azıcık saf gönüllü. İyi niyetinden mi? Beş vakitin yanına beş vakit daha katıyordu. Böyle olunca yoldan çıkarttılar benim kızımı.
Etkilediler yani Hatun'u.
Evet.
Tabii. Tabii. Aynen, aynen öyle oldu.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Söylediğimiz gibi aynen öyle.
Ya sizce kızınız evini, evi niye terk etti?
Bilmiyoruz ki hiç yani terk edecek bir şey yoktu yani böyle hiç.
Yani baskımız yoktu, bir şeyimiz yoktu.
Baskımız yoktu, biz onu ummuyorduk. Eline o şeyi aldığını ondan nasıl ettiyse
Kapıyı alınca almış.
Neyi? Telefonu mu aldı?
telefonu işte bu öyle kaçmış, bulmuş. Telefondan da biz, ben de mesela anlamıyorum böyle şey, kurcalamıyorum eski telefonlardan.
Biz bir şey anlamıyor kuzum.
Ondan bunlar şey diyor böyle nasıl oluyorsa bu telefonlar karıştırıyor.
Yani sosyal medyadan Kübra'yı tanıdı.
Sosyal medyada.
Kübra'nın bir erkek arkadaşı, arkadaşı ya da kocası bilemiyoruz o kişinin kim olduğunu. Onları buldu. Bir de bu kızımızın üzerine bir ev var. Tek dertleri bu ev diyorsunuz. Ee, şu anda beş aydır nerede ve nasıl yaşadığını bilmiyorlar. İlk sosyal medya hesabını bulduktan sonra onları hemen kapattılar mı?
Hemen kapattılar. İkisi de kapattı telefonlarını. O resim, müsim hiçbir şey kalmadı. Bir şey.
Ama sonra mesela bazı insanlar sosyal medya hesabı olmadan yapamazlar. Bir daha açmışlardır eminim.
Bir onu bilmiyorum ben.
Bilmiyorsunuz.
Evet.
Onu bilmiyorum kuzum.
Evet.
Aileden biriyle iletişim kur, kurdu mu Hatun? Yani bazen şöyle ailenin aradığını ve e, onu merak ettiğini, e, takip ettiklerini, bulmak istediklerini şey yapın. Der ki ya ne olur peşime düşmeyin, ben sizi artık istemiyorum.
Yok yok. Hiçbirimize ulaşmadı. Hiç. Hiçbirimize.
Telefonları al, o kendi almıyordu ki.
Hepsini engelledi. Tüm bizim
Ya, yazışmada ya olmuyor mesela böyle.
bizim çocuklar onu da ayrı WhatsApp kurmuş demişler de böyle yani kendi kendine ne gizli bir şey kurmuşlar, ondan buldular. Yani kendi bizim telefonları bilse bir tane açmaz da onu bulamazdık da biz. Biz öğrenince kapattı.
Her şeyi kapattı.
Her şeyi kapattı.
Hatun Şahin Öcer nerede? Kübra Bostancı'yı ve Hatun'u gören, tanıyan, bilenler bize ihbarda da bulunabilirler. WhatsApp ve telefon ihbar hatlarında. Ee, bir de Hatun'la ilgili en önemli şey, ben artık evde olmak istemiyorum, beni sormayın, benim sakın peşime düşmeyin diye bir not bıraktı mı size?
Yok.
Bir mesaj attı mı?
Yok.
Hiçbir şekilde böyle bir...
Yok.
Ya benimle ben sizin ailenizi sildim kardeşim.
Yok, yok. Yok, öyle sildim mildim demedi.
Öyle bir şeye ulaşmadık biz.
Biz öyle bir şeysini duymadık.
Ama demiş ya ben yaşadığım o acı olayı sen anne e, abimin çocuklarına bakıyorsun. O çocukları baktıkça ben o olayı hatırlıyorum dedi mi size?
O, onu, o, onu, onu, onu oradan, orada o kadın mı yazdı, oraya varınca sö- meşazda söylüyor.
Çünkü bunu söylediniz. O mesajı size yazdı.
Yani ha, mesajda hani bir şey var, benim peşime düşmeyin kardeşim, ben sizi artık istemiyorum.
Meşazda söylüyor, meşazda. Ben o çocuklarla
Hani sizden nefret ediyorum, sizi yok sayıyorum. Bunun bir sebebi olabilir. E bir, farklı bir hayat yaşamak istediği için benim peşime düşmeyin der. İki, kocası ona kendi en yakınıyla ihanet etti diye, çocuklarından ayrı kaldı diye yapabilir.
en, en fazla zaten onu dedi.
Ama bunu düşünen bir, mesela bunu düşünse ben çocuklarımı istiyorum dese böyle bir hayatta çizmez kendine yani. Hani çocuklarını alabilmek için dava açar, kendine düzen kurar, bir hayat kurar, bir çıkış yolu arar.
Kızı, kızım zaten gidişte Meşaza yazmış, ben onları mahkemeye vereceğim, kocasından tarafı çocuklarımı alacağım diye. Bu kadının eline geçince çocuklar mucuklar bırakmış.
Peki kızınız Hatun'a seslenin buradan. Ne söylemek istiyorsanız.
Kızımı istiyorum ben.
Gel, gelmesini istiyoruz.
Kızım, kızımın gelmesini istiyorum ben.
Ama
Kızımın ölüsünü dirisini getirsinler. Ben o kadından davacıyım, o Kübra Bostancı'da.
öyle getir, gelmesini istiyoruz yani.
Hı hı.
Sana yine söylerim ki,
Gazi amca Hatun'un karşında düşün. Burada karşında. Yani e, şimdi bir anne baba için gerçekten çok zor.
Yok ona biz biz ona bir şey etmedik kızım, biz buna bir şey yapmadık. Bu niye kaçtı ben şaştım. Böyle şey olmaz ki. Yani bu adalette de olmaz, dünyada da olmaz bu. Biz ona evimizde bakıyorduk çoluğuna çocuğuna. O tabii bizim büyük bir şey yaşadık. Hacı ama böyle olmazdı.
bizim ailemiz iki aile bir de iki aile birden yıkıldı.
O kafasına göre takılmış gitmiş.
Bana kolay değil. Ben iki çocuğa bakıyorum. Ben ne yapayım şimdi? altmış yaşındayım ben zaten. Kendimi zor kaldırıyorum zaten.
Ama sorumluluk sizin üzerinizde.
Bu
Ya ben bu tarzdaki kaçmaları çok sorumsuzca gibi görüyorum. Ortada bir sorun varsa yani bu sorunu çözmek için önce sorunu dile getirmeniz, sonra da çözümünü bulmanız lazım.
hiç de bir sorunu,
Ama diğer tarafla bir sabah eşyalarımı alayım, ben kaçayım, kimse de beni aramasın, aradığı zaman da onların karşılarına dikileyim, bana da hesap sormasınlar diyemezsiniz. Şimdi nereye kadar kaçacaksın? İki tane çocuk var. Beş ayda iki çocuğunu görmüş mü hiç görüş gününe?
hiçbir sorunumuz yoktu. Hiç hiç.
Şimdi
Onlar çocuklarını konuşturtmadılar telefonda. Zaten o, o ya sorunu onun.
O, ondan olabilir.
koca görüştürmüyor mu
Görüştürmediler o taraftan.
Yok, yok
çocuklarla anneyi?
He.
konuşturmadılar. Kaynatasında çocuğu, çocuğu dedi, çocuğu aradı, dedi çocuğumla görüşüyor.
Bayramda bir aradılar, aradık, o görüştürmediler.
Hayır hayır bayramda bayramda arandı da arandı.
Bayram şeyinde.
Üç ay bir ara, aranmadı çocuğu. Sinirimizle üç ay bir aranmadı çocuk. Yani kızım aramadı orayı üç ay. Yani atlatamadı bir türlü ihanetliğini. Onlar biri biri okula bire gidiyor altı yaşında, biri de beş yaşında.
Çocuklar kaç yaşında? Ya o kadar küçük ki çocuklar yani.
Zaten birisi otizmli.
Ha?
Biri,
Otizmli birisi yuvada. Anaya ihtiyacı var.
Böyle daha da ağırlaşıyor. Her seferinde duyduğumda yemin ederim kalbim sıkışıyor yani. Yetişkinler istedikleri gibi bir hayat sürüyorlar ve yaşıyorlar.
ya,
Bütün hayatın yükünü de o küçücük beş altı yaşındaki çocuklara çektiriyorlar.
ya akıl alacak iş değil bu yani. Yani akıl alacak iş değil, ben onu diyorum yani.
Kaynatası dedi, kaynatası dedi adamı aradı kızım. Dedik sen kimsin? Ben diyor ayrı memleketliyim diyor. Neredesin baba? Beni çocuklarımla görüştür diyor. O da diyor ki ben ayrı yerdeyim diyor. Halbuki televizyonun sesi geliyor.
Peki çok özür dilerim. Boşandığı kocasıyla sizin gelin hala beraber mi?
Yok. Büyükler karşı çıktı.
Hı.
Benim çıkan gelin başkasını aldı. Bir ay, bir ay oluyor. Başkasıyla evlendi. O da benim damatta duruyor. Daha evlenmedi.
Vay efendim ne hızlı işler yani, hangi arada buluyorsunuz? Hangi arada yeniden yuva kuruyorsunuz?
Vallahi anlamadım.
Oğlunuzun çocukları kaç yaşında?
Oğlumuzun çocuğu da bir, onun da birisi beş yaşında, biri onun da dokuz, sekiz yaşında birisi. İkisi de kız.
Bak dört tane çocuk.
Yani çocuk.
Bak dört tane çocuk. İki kişi niye şeylerini yaşay arzularını yaşayacaklar diye dört tane çocuğu olan oldu. Bu arada gelen ihbarlar var. Şimdi ekip arkadaşlarım Eda tekrar bir kaldırsana bana. Edirne Keşan e, tarafında görüldüğü yönünde bilgiler geliyormuş Hatun, Hatun Şahin Öcer'in ve e, birlikte olduğu e, Kübra Hanım'ın. Kübra'nın da soyadı neydi?
Kübra Bostancı.
E, ha, Kübra Bostancı.
Eğer,
Gören, tanıyan, bilenler de haber versinler.
eğer
Özellikle de hani Keşan'daki izleyicilerimize de buradan çağrıda bulunalım. Mutlaka hani bir bildiğiniz, gördüğünüz, şahit olduğunuz şeyler vardır. Burada anne ve babası da evlatlarını aramak istiyor. E, arıyor, onu bulmak istiyorlar. Yani Kübra ve etrafındaki insanların niyetlerinin pek e, iyi olmadığını, kızını kandıracaklarını, e, mağdur edeceklerini, elinde bir evi olduğunu, bu tapudan faydalanmak istediklerini e, iddia ediyorlar. İnşallah hayırlı güzel haberler de e, gelir. Oğlunuz ne durumda?
oğlumuzu da bize verdik. Oğlumuz da kafa yiyecekti. Oğlumu da dedim ben oğlum seni ben vereyim en iyisi. Çocuklara ben bakayım dedim.
Hmm. Evlendi mi?
Çocuklara.
O ne kadar oldu evleneli?
Evlen, o, o da bir ay oluyor evleneli. Aynı, aynı gelin iddia eder gibi benim oğlanı ev verdiğim gün o da kaçmış başkasına.
Nasıl? Hmm. O da evlendi yani.
Evet.
Vallahi ben bizim bekarlara şaşıyorum. Kimse kimse bir şey bulamıyor bak. Neler oluyor yani? Ha? İnanamıyorum ben bu kadar hani hızlı. Şimdi, şimdi acı dediğim bir şey, bir acı yaşıyorsun. Hani acıyı yaşa, hisset. Ondan sonra bunu bir kabul et, oradan bir kurtul ama böyle hep sürekli bir şeyin üstüne yeni bir hayat kurmak.
Acı.
Allah tabii ki herkesi mutlu etsin.
Benim, benim bir komşum orada yazmış.
Ha, ihbar varmış önemli. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ee, Esra Hanım.
Buyurun, nedir ihbarınız? Kiminle ilgili?
Esra Hanım, bu Kübra Bostancı e, yanındaki hatunla bizim arkadaşlar kaldılar üç hafta önce.
Evet.
Arkadaşım da bekar. Kendisi üç hafta önce biz de kızdık. Duyduk. E, yanındaki Kübra Bostancı'nın hatta kocası Süleyman da vardı.
Süleyman mı?
Süleyman Bostancı.
Evet.
Hı.
Süleyman Bostancı.
Hı hı.
Arkadaşlar işte üç gün üç gün kaldıktan sonra en son Edirne'ye gittiklerini duydum.
Şimdi Kübra ile Süleyman evli bir çift.
Evet. Ama bunlar anlaşamıyor.
E,
Kübra devamlı evden kaçıyormuş. Sığınma evine gidiyormuş.
hı hı.
Ben yakinen de gördüm yani. Çok iyi tanıyorum.
Hı hı.
En son dediğim gibi yanındaki hatunla arkadaşımın evinde kaldılar.
Şunu anlayamadım ben ya da e, düzeltin beni. Hatun'la Kübra sizin arkadaşınızın evinde üç hafta önce kaldı. Değil mi?
Evet evet üç gün kaldılar. Ben de kızdım hatta, dedim ki boş ver dedim, gönder dedim. İstemiyoruz dedim.
Hı hı.
Sana yakışmıyor. Arkadaşım da bekar hatta.
Hı hı.
Bekar evinde kalıyor.
Hı hı.
Evet.
O eve Süleyman geldi mi?
Evet orada kaldı.
Heh, yani Hatun, Kübra, Süleyman hepsi birinin
Es Esra Hanım.
Hı, iyi oldu.
evinde kalıyorlar.
İyi oldu, çıktı.
Evet Esra Hanım zaten bunlar arabalı, ada, arabada kalıp kalıyorlar genelde.
Arabada kalıyorlar.
Evet. Süleyman'ın arabasında yatıp kalkıyorlar yani. İl il geziyorlarmış.
Nasıl bir arabası var?
Ya Esra Hanım ya ben arkadaşlarımı öğrenemedim. Ya yirmi yedi plakalı ya da on yedi plakalı. Aklımda öyle kaldı.
Hayır hayır yani mesela üç kişinin bir arabada ev bulamadığında kalabilmesi için
E, ya, evet evet. Araçta yatıp kalkıyorlar. Ben kendim gördüm. Körfez Devlet Hastanesi'nin arkasında da gördüm.
bir nevi gezici hayatı yaşıyorlar.
Arkadaşınız nereden tanıyor?
Ha, bu soru.
Evet.
Arkadaşınız nereden tanıyor?
Arkadaşım da bu Kübra Bostancı'nın dedesiyle ya, komşu, daha doğrusu bir uzaktan bir akrabalığı düşüyormuş.
Hı hı.
Bizim haberimiz yoktu. Böyle böyle bahsetti dedi. Bende kalıyorlar. Hatta biz de tepki gösterdik.
Yani yardım amaçlı mı gelmiş?
Hı hı.
Ben yerim yok, yurdum yok. Hadi yani kendileri misafir, bir de hatunu da misafir olarak götürmüşler.
Evet evet. Sokakta kalmışlar diye. Evet.
Ama şimdi bir karı kocanın yerleş...
Şimdi yandakiyle ben anlattığına göre sığınma evinde tanışmış o bayanla, hatunla.
Hı hı.
Hatta o da bahsetti. Dedi İstanbul'da dairesi varmış herhalde üstüne dedi. Onu almaya çalışıyorlar mı? Öyle bir şeyler dedi.
Hı, bak, aynısı çıktı.
Arkadaşınızın ismini verebilir misiniz?
Mustafa Aras ama şimdi ben ona ulaştım.
Hı hı.
O bağlanır mı bilmem.
Yani yo Mustafa yayın dışında da hani ekip arkadaşlarım onunla iletişim kurarlarsa ve bazı bilgiler verirlerse çok sevinirim. Şimdi problem, yani problem şurada, şimdi Kübra ile Süleyman evde yerleşik düzeni olmayan biri. Bunlar arabada gün iç, yani günlük hayatlarını bir evleri olmadığı için arabada yatıp kalkıyorlar. Türkiye'nin dört bir tarafını o arabayla dolaşıyorlar. Sonra başlarını sokacak bir ev bulduklarında gidiyorlar, o evde kalıyorlar. Yani bir nevi gezici hayatı bu.
Zaten bu Süleyman bana da dedi. Ev arıyorum dedi. Bula, bulabilir misin?
Hmm.
Ben dedim yardımcı olamam dedim.
Niye?
Yani
Çünkü ben güven güvenmi güven güvenemedim.
Mesela siz bir şey...
Yani iyi,
kadın
Ne iş
iyi bir aile
ticareti,
yapıyorlar?
ortamını göremedim.
kadın ticareti yapıyorum ben, açıkça sorayım size.
Ha.
O, o kadar emin değilim. Bilemiyorum ama şöyle bir çok düzensiz bir aile yani.
O kadar.
Aile yapısı değildi. Değiş Kübra.
O, o değişiklikleri bir anlatsanız, hani biz böyle her seferinde tırmalamasak.
Ya şöyle bir şey, ben Mustafa abinin de anlatımlarıyla veya o Kübra'nın akrabalarının değişine göre değişik yani, bilmiyorum, bir evli bayana yakışmayacak şeylerdi yani, ben öyle diyeyim.
Peki o Mustafa'yı sosyal medya üzerinden mi buldular yoksa tanışıklık?
Hayır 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 hayır.
Ortak bir akrabaları var işte dediğim gibi.
Hı hı.
Öyle tanışmışlar. Sonradan bana söyledi. Dedi Adem dedi iki üç gündür misafirlerim var. Yanında bir hatun da bir bayan da var dedi.
Hı hı.
Öyle yani.
Peki bu hatunla e, Mustafa'nın bir gönül ilişkisi olabilir mi?
Hayır hayır olmadı da. Zaten habersiz git, çıkıp gitmişler.
Almadılar.
Benim bildiğim kadarıyla.
Habersiz. Hmm.
Evet. En son Edirne'ye gittiklerini söylemişler.
Bayağı bir gezici hayatı.
Evet en son dedi
Peki bunlar keş... Söyle.
en son, en son Edirne'ye gidiyoruz demişler, öyle kaldı.
Hı, onu merak ediyordum. Yani şimdi bunlar mesela hani Keşan'dalar mı, o bölgelerde takılıyorlar mı, yoksa sabah kalktılar canımız Tekirdağ, akşam yattık Edirne, sabah kalktık Çorum'dayız gibi mi yaşıyorlar? Ben anlamadım ki.
Eğer iddia edilen şeyi yapıyorlarsa gezici hayatı yaşarlar. Ben ama e, be- şu beyanı çok önemsedim. E, çünkü bunu çok sık rastlıyoruz programda da. Kadın sığınma evine böyle özellikle profesyonelce girip orada mağdur olan kadınları oradan çıkmaya ve mağduriyetlerini devam ettirme yönünde de çok fazla e, olay vuku buluyor.
Ben da, daha önceki mesela Aile Bakanımızla bir toplantı yaptığımda bunu açıkça dile getirdim. Yani bazıları gerçekten çok profesyoneller.
Bunu evet
O profesyoneller giriyor kurumlarda ve diğer gerçekten işte şiddetten, e, aile şiddetten, kocasından şiddetten kaçan kadınları başka bir e, şey hazırlıyorlar. Yani düzen diyor ki gel sen diyor çık diyor Hülya'cığım. Benim diyor çok iyi diyor Ali Osman diye bir arkadaşım var, seni onunla tanıştırayım.
evet
Mua- muazzam, muhteşem bir insandır. O Ali Osman'dan sonra o kadının tüm hayatı, her şeyi kayıyor.
değişiyor.
Böyle de bir gerçek var. Şimdi sizin verdiğiniz bilgi benim için gerçekten önemli şu açıdan. Bir, Kübra ile Süleyman karı koca gezici hayatı yaşıyorlar, bir arabada yaşıyorlar. Hatun bunlarla takılıyor. Ee, bir ev bulduklarında, yani bir bekar insanın evini bulduklarında onlarla beraber kalıyorlar. Hiçbir düzenleri yok. Peki bu insanlar geçimlerini nasıl sağlıyorlar? Alo.
İnanın, inanın bilmiyorum ben şimdi sözde Kübra'nın da üstünde bir şeyler var mı, satmaya çalışıyorlar mı sigortadan bir şeyler, öyle bir şeyler demişler Mustafa abiye. Yani bir şeyler anlatmışlar ama tam ben de bilmiyorum.
Doğru.
Var mı böyle bir hani bir maaşı falan vesaire?
Doğru. Biz, bizim bizim kızın kirası var, evinin kirası var ama biz kirasını salmadık. üç yüz biz saldık, beş yüz de biz saldık. Evi dedi kiramı salmazsanız evi satacağım dedi.
Hı.
Biz de dedik ki evini madem satmasın kiraya salalım.
Hı hı.
Ondan dedim ki kombin bozulmuş, kombiye kestiler kiracılar paranı dedim.
Hı hı.
Kızım dedim kombin mesajda oğlana yazdırdım, okudum okumadımı bilmem, bize geri dönmedi.